Ey kalplerimizi halden hale çeviren Rabbim! Biz nefsimize zulmettik. Eğer sen bize merhamet etmezsen biz hüsrana uğrayanlardan oluruz ya Rabbi. Bizi kaderine razı, rızkına şakir kullarından eyle ya Rabbim. Akşamın karanlığı çöktüğünde benimle ol ve beni nurunla aydınlat. Rabbim, beni ve ailemi zalimlerin ve kafirlerin kötülüklerinden muhafaza eyle. Allah'ım, beni kibirle dolaştırma, öfkeyle buluşturma. Dinine yönelenleri koru. Onları sensiz, dostsuz ve yardımsız bırakma. Rabbim bizleri rızana ermek dileğiyle, korku ve ümitle gece ve gündüz sana dua edip yalvaran kullarından eyle ya Rabbi. Amin.